Merhabalar, Erdebin Can, Vaski Su Testleri Daire Başkanlığı, Gönan Sulaması Sağ Sorumlusuyum. Gördüğünüz üzere aşırı yağışlardan ve taşkınlardan dolayı sağımızda ciddi hasarlar meydana geldi. Yaklaşık 800 adet kanaletimiz eğerleriyle birlikte yerle bir oldu. Ekip arkadaşlarımla birlikte bunları en hızlı şekilde sezonu yetiştirmek için çalışmaktayız. Aynı zamanda 84 kilometre ana kanalımızın biçim işleminin yaklaşık 40 kilometresindeyiz. Paletli kepçemizle de içindeki tortuyu temizlemekteyiz. Temizlik işlemleri bittikten sonra da yosun ve yabancı otla mücadele konusunda ilaçlamamızı yaptıktan sonra sezona sağlıklı bir şekilde girmeyi planlıyoruz. Şimdilik dediğim gibi ağır bir şekilde et bakımımız ve ana kanal taşıyıcı kanalımızın temizliğiyle meşgul olmaktayız. İnşallah sezon öncesine kadar bütün hazırlıklarımızı tamamlayıp çiftçimize suyu ulaştıracağız.